Cumhur İttifakı'nın Muğla Büyükşehir Belediye Başkan adayı Aydın Ayaydın, seçim çalışmaları kapsamında Bodrum ilçesinde ziyaretlerde bulundu. Ayaydın, ilçedeki ziyaretleri kapsamında ilk olarak Konacık Mahallesi Atatürk Bulvarı'ndaki esnaf ve vatandaşlarla sohbet ederek talepleri dinledi, seçimlerde destek istedi. Ayaydın ve beraberindekiler daha sonra Bitez Pazarı'nı ve köy içindeki iş yerini ziyaret etti. Pazar yerindeki engelli bir tatlıcıdan beraberindekilere tatlı ikram eden Aydın Ayaydın'a, AK Parti'nin Bodrum Belediye Başkan adayı Mehmet Tosun, AK Parti İlçe Başkanı Hacı Dalda'nın da arasında olduğu çok sayıda partili de eşlik etti. Bitez köy içinde caddede dolaşan Ayaydın ve beraberindekilere bazı vatandaşlar Bodrum mandalinası ve lokma ikramında bulundu. Aydın Ayaydın ve beraberindekiler daha sonra Bitez mahallesindeki bir esnaf lokantasında yemek yedi. Ayaydın yaptığı konuşmada otuz üç gündür sahada dolaştığını, bugün de Bodrum Belediye Başkan adayı Mehmet Tosun'la esnafı gezdiklerini söyledi. Olağanüstü bir ilgiyle karşılaştıklarını ifade eden Ayaydın şunları dile getirdi.
Bodrumlular hizmet gelmediği için hepsi çok sıkıntılı ve hizmet bekliyor. Hizmeti de bizden bekliyorlar. Çok açık ve net olarak söylüyorlar. Diyorlar ki biz on yıldır, on beş yıldır Bodrum'da bir hizmet göremedik. Muğla'da bir hizmet göremedik. Tek umudumuz sizsiniz. Bir an önce gelin, hepimizin oyu size. Gelin ve yıllardır bu bölgeye gelmeyen hizmeti lütfen getirin. Suyumuzu getirin diyorlar. Yollarımızı yapın diyorlar. Altyapımızı yapın diyorlar. Trafik sorunumuzu çözün diyorlar. Ben de zaten bu konuda hazırlıklı geldim. Projelerim hazır.
Ayaydın projelerini seçildiği takdirde derhal uygulamaya koyacağını ve Bodrum halkının şu anda kendilerinden beklediği bütün sorunların çözümü için hazır olduklarını ifade etti. Ayaydın sözlerini şöyle sürdürdü.
Eskiden hiçbir Bodrumlu tuttuğu parti dışında başka parti adını telaffuz etmezken bana şunu söylüyorlar. Biz sizi Aydın Ayaydın olarak istiyoruz. Aydın Ayaydın olarak sizden hizmet bekliyorum. Ben de zaten Bodrumluların, Muğlalıların sorunlarını çözmek için siyaseti asla düşünmeden sadece hizmet için geldim ve onlara bu hizmeti sunmak için onların emrindeyim ben. Onları bugün gezdim. Bundan sonra onların sorunları bana emanettir. Bodrumluların ve Muğlalıların bütün sorunlarını ben çözmeye adayım.